Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Sword Fighter Simulator oynayacağız. Oyundaki bütün haritaları nasıl hızlıca bitirip pro olabileceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar oyunu çok uzun süre oynadım ve her şeyi çözdüm. Böyle tane tane bütün detaylarıyla anlatacağım. Ve tabii ki sizin taktiklerinizle pet açacağız arkadaşlar. 10.000 abone olmak üzereyim. Bana ücretsiz bir şekilde abone olarak destek verebilirsin. Umarım abone olanların bütün dilekleri gerçekleşir. Şimdi oyuna geçebiliriz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tahta kılıçla başladığımız serüvene efsane kılıçlarla devam ediyoruz. Eziklikten kurtuldum artık.
Oo Efe, 7 tane de peti takmışsın. Legendary'ler, mitikler, epikler. Vallahi iyisin ha.
Kolay değil, saatlerce oynadık ya. Baksana bir bakayım kaç saat oynamışız.
Hemen bakayım arkadaşlar şöyle. Bir day, yani bir gün 14 saat 49 dakika oynamışız bu oyunu. Gerçekten sabah akşam kasıldım. Oyunu ben de tam olarak bilmiyordum. O yüzden birazcık yavaş ilerledim. Ama şimdi her şeyi biliyorum ve siz benim yaşadığım o yavaşlığı yaşamak zorunda değilsiniz. Bu videoda anlatacağım şeyleri çok iyi dinlemeniz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar burası oyunun son haritası. Yani oyundaki en güçlü yaratıkların olduğu harita bu. Gördüğünüz gibi bu şekilde piramitler falan var. Mısır temalı bu harita. Etrafta antik Mısır'dan esinlenilmiş böyle yaratıklar var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bayağı da bir rebirth attık. Şu anda çarpı 3.85 milyon gücümüz var. Yani normal gücümüzün 3.85 milyon katı. Şu anda 17. seviyedeyiz rebirth olarak. Bunu nereden anlıyoruz? Şu şekilde şu sağdaki sarı tuşa basarak buradan görebiliyoruz. Bir sonraki seviye 18'miş. Şu anda 17'deyiz. Bir saniye, bu boss'un canı niye yarım? Arkadaşlar biz bunu keseriz vallahi, bir saniye. Burada coming soon yazıyor. Yeni harita daha gelmedi. Arkadaşlar boss'u kessek mi, ne diyorsunuz? Ben bile bu boss'u çok yavaş bir şekilde kesiyorum. Silahlarımın güçlü olmasına rağmen. Henüz en iyi silahları çıkartamadık. Yine bayağı iyi silahlarımız var ama en iyileri değil. Arkadaşlar silahlarda da craft sistemi varmış. Ben bunu bilmiyordum. Ve bunu ben de daha yeni öğrendim. Son haritaya kadar geldim. Son haritada öğrendim bunu. İnanabiliyor musunuz? Bakın Divine diyor. 2 diyor bak. Bu silahtan şu anda 2 tane var birinci seviyesinden. Diyor ki 3 tane daha bul diyor. Divine seviyesine çıkart diyor. Ondan sonra Divine'e çıkarttıktan sonra Godly var. Yani en yüksek seviye. 3 tane Divine ile Godly yapabiliyorsunuz. Bakın benim üzerimdeki bir tanesi Godly Cursed Hook'un, yani 3.78 trilyon gücü olan silahın en güçlüsü var elimde. O da 11.34 trilyon oluyor. Diğer silahım da tamamen normal 17.9 trilyon power'ı var ama Divine seviyesinde bile değil. Bundan 5 tane çıkartıp Divine yapmam lazım. Ondan sonra Godly yapmam lazım. Yani aynı petler gibi silahların da craft sistemi var. Ve oyundaki en önemli şeylerden birisi bu arkadaşlar. Silahlarınızı craftlamayı unutmayın. Petleri de craftlayabiliyoruz tabii ki. Yeni petlerimi göstereyim size arkadaşlar. All Hero adında mythical bir tane petim var. 600k power veriyor. Yani çarpı 600k power veriyor. Bir tane de Legendary Shiny petim var arkadaşlar. Bu da 590k güç veriyor. Adı Undead Bat.
Bir yarasa arkadaşlar bu. Ve Celestial yani Shiny'nin bir üstündeki Rainbow diyebilirsiniz siz buna. Epic Pet'lerim var gördüğünüz gibi. Bunlar da 522k veriyor. Epic Pet'in Shiny'leri var. Normal Legendary'lerimiz var. Bir alt haritaların Mythical'ları var burada. Bunları hatıra olsun diye tutuyorum şu anlık. Belki trade gelirse sizlere dağıtırım bunları çünkü. Ve arkadaşlar size bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben daha önce bu boss'u hiç kesmedim. Bugün ilk defa keseceğim çünkü çok uzun sürüyordu. Gerçekten son harita çok zor. İçinden belki çok güzel bir şey düşer bu boss'un. Ve arkadaşlar index kısmına girdiğiniz zaman yani sol taraftaki kitap işareti var gördüğünüz gibi. Buna basıyorsunuz. Tamam mı? İndeksi açtıktan sonra burada altta pet storage vesaire yazıyor. Buradaki görevleri tamamladıkça ekstra pet takma yeri alabiliyorsunuz. Ekstra pet deposu alabiliyorsunuz. Onun dışında burada bir de weapons yani silahlar bölümü var. Hangi yaratıktan hangi silahların düştüğünü gösteriyor. Mesela şu an bizim saldırdığımız yaratıktan bu şekilde silahlar düşebiliyor. Biz henüz 3 tanesini hiç düşürememişiz. Ve düşmesini istemediğiniz silahların üstüne bu şekilde çarpıya basarsanız bunlar düşse de siliniyor. Envanterinize gelmiyor yani. 2 saat envanterden silmeye uğraşmıyorsunuz. Ben bu şekilde ezik silahların üstüne çarpı attım. Bunlar bana hiçbir zaman çıkmayacak. Hatta artık şu %6.3'lüğün de üstüne çarpı atabiliriz. Bu da işimize yaramıyor. Bize bunlar lazım arkadaşlar. Keşke şu tırpandan çıksa şimdi ya. Neyse şansımız varsa belki çıkar. Zaten oyundaki tüm Game Pass'lere sahibim yani arkadaşlar. Bakın. Ultra Luck'ımız var. Ondan sonracığıma Süper Luck'ımız var. Bayağı şansımız yüksek yani. Oyunun yapımcısı sağ olsun bize bunları hediye etti. Arkadaşlar canavarın canı bitmek üzere. Umarım güzel bir şey çıkar ya. İlk defa kesiyorum bunu. Hadi bakalım. Arkadaşlar evet, canavarın işi bitmek üzere ve ne çıktı? Sweeper Sword çıktı. Bizim istemediğimiz bir kılıç. Otomatik olarak silindi. Arkadaşlar her haritanın girişinde bu şekilde upgrade yerleri var. Bu upgrade'ler gerçekten çok önemli. Bunları kesinlikle ihmal etmeyin. Buradaki upgrade'lerle kritik vurma şansınızı yükseltiyorsunuz. Gücünüzü yükseltiyorsunuz. Ondan sonra kritik multiplier var. Yani ard arda kritik vurma şansınızı yükseltiyorsunuz. Ondan sonracıma more storage ve walk speed var. Yani depolama alanınızı artırıyorsunuz ve hızlı koşmanızı yükseltiyorsunuz. Ben bir önceki dünyada walk speed'i yani hızlı koşmayı ve more storage'i, depolama alanını tam olarak yükseltmediğim için bu dünyada devam edemiyorum yükseltmeye. Şimdi bir önceki dünyaya ışınlanacağım. Ben de Game Pass'ler olduğu için bu şekilde ışınlanabiliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde fullüyoruz, tamam mı? Ben Aether City'de fulllememişim. Şimdi orada fullledim. Şimdi Underworld'e gideceğim. Bu Underworld'de de fullleyeceğim. Bakın. Bu şekilde fullüyoruz arkadaşlar. Zaten para bol, sıkıntı yok. Şimdi en son dünyaya gideceğim ve fullleyeceğim. Ve artık daha da hızlı olacağız. Bakın hop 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 hop.
Bakın görüyor musunuz? Sürekli artıyor. Artı 34 spots diyor. Artı 17.5 speed diyor. Bunu maxlamışız. Bunu tekrar artırıyorum ve her şey fullendi arkadaşlar. Max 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 max. Güzel. Ve size çok önemli bir bilgi vereceğim şimdi. Oyunda biletler var arkadaşlar. Bu biletlerle oyun haritalarında açılan raidlere girebiliyorsunuz. Raid ne demek diyenleriniz olabilir. Denk gelirse raid'e de gireceğim. Raid demek baskın demek. Raid'e girerek çeşitli ödüller alıyoruz. Sol tarafta inventory'e bastım ve bu sayfa açıldı. Bu itemlar da ne Enes abi diyebilirsiniz. Arkadaşlar ben bunları dungeonlardan düşürdüm. Oyunda her yarım saatte bir dungeon açılıyor. Dungeonlarda bir sürü odalar var. Odaları geçerek, bossları keserek bunları düşürebiliyoruz. Şu anda benim taktığım bu bandana, yani Bandit bandana, bana %175 daha fazla damage veriyor. Artı olarak %6 daha fazla para kazanmamı sağlıyor. Bunun değişik varyasyonları var. Farklı güçler verenleri var. Mesela bir tanesi coins veriyor, damage veriyor, power veriyor. Power damage'den çok farklı bir şey arkadaşlar. Boştayken bu şekilde kılıç salladığımızda power'ımızı vuruyoruz. Bu şekilde canavarlara vurduğumuzda ise damage. Bakın damage farklı arkadaşlar, gördüğünüz gibi 333 NO vuruyoruz. Yani no vuruyoruz. Bu da bir sayı çeşidi. Ama boştayken 1.62 OC vuruyoruz. Bu detaylara oyunu oynadıkça alışacaksınız. Merak etmeyin. Şu anda kafanıza çok karışık geliyor olabilir ama alışacaksınız. Sıkıntı yok. Dungeon'lar her yarım saatte bir geliyor demiştim değil mi? Dungeon'ları da anlatacağım arkadaşlar. Dungeon vakti geldiği zaman. Yaklaşık bir 15 dakika sonra dungeon gelecek. Merak etmeyin, 15 dakika bekletmeyeceğim. Zaten hızlıca videoyu geçeceğim. Dungeon'a girmeden önce size bedavadan raid bileti alma yolunu göstereceğim. İkinci dünyaya gireceğiz şimdi. Skull Cove. Gördüğünüz gibi korsanların olduğu haritada bu şekilde sağ tarafta bir tane gemi var. Buradaki böyle minik basit obiyi tamamlıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Hop. Bu arada iki kere boşluğa bastığınızda ikinci kez zıplıyor. Bakın zıpladım, bir daha zıpladım. Bu şekilde obileri daha rahat bitirebilirsiniz. Zıplıyorum. Tekrar zıplıyorum. Hop. Ve bedava biletimi aldım arkadaşlar geminin içinden. Bu obilerden çeşitli haritalarda var. Bu ikinci haritaydı. Şimdi dördüncü haritaya gideceğim. Polar Tundra diye. Arkadaşlar bu haritada da burada bu şekilde odunun üstünden şöyle zıplıyoruz. Böyle rahat bir şekilde bitirebiliyoruz arkadaşlar. Çok kolay yapması. Bir bilet daha aldım. Oh, bedava. <laughs> Ve Underworld'e gidiyorum arkadaşlar. Burada da bir tane obimiz var. Obi neredeydi? Evet, şurada obi arkadaşlar. Böyle kayaların üzerinden atlayarak gidiyoruz. Ve buradan da beleş biletimizi alıyoruz arkadaşlar. Oyunun chat kısmında bildirimler geliyor arkadaşlar. Herhangi bir raid kapısı açıldığında hangi haritada olduğunu söylüyor ve gidiyorsunuz o haritaya, bu biletinizi harcayarak raid'e giriyorsunuz. Bir tane boss çıkacak karşınıza. O boss'u öldüreceksiniz. Sonra diğer yaratıkları öldüreceksiniz. Ondan sonra ödülünüzü alacaksınız. Ben şu ana kadar girdiğim raidlerden sadece shard aldım. Shard ne demek diyeniniz olursa bu arcane shardlarla silahlarınıza özellik verebiliyorsunuz. Hemen onu da göstereceğim şimdi. Üçüncü haritaya geliyorsunuz arkadaşlar. Demon Hill. Burada enchant makinesi var, tamam mı? Bu enchant makinesine geliyorsunuz. Şu şekilde açıyorsunuz makineyi. Pick weapon diyor. Buna bastınız mı? Silahınızı seçiyorsunuz arkadaşlar.
Ben en iyi silahımı seçtim şu an. Select dedim, seçtim ve buraya zaten otomatik olarak bu taş geliyor. Yani shard geliyor. Şimdi shard reroll diyeceğim. Yani otomatik olarak bize bir şey verecek. Bakalım ne verecek. Hadi bakalım, deniyorum. Güzel bir şey ver. Extra power verdi arkadaşlar. Birinci seviye power verdi bize. Şöyle hemen bakıyoruz. %10 daha fazla gücümüz var artık. Ben bunu beğenmedim mesela. Bir kere daha deneyebilirim arkadaşlar bunu. Çünkü shard'ımız var. Sıkıntı yok. Bunu Robux'ta da yapabilirsiniz ama bence shard'la yapın, daha güzel oluyor. Yani beleş arkadaşlar. <laughs> Shard dedim tekrar. Oo, bu sefer şans mı verdi bana? Unlucky verdi. Şanssızlık verdi. Arkadaşlar bu hiç istemediğimiz bir şey. Eğer unlucky gelirse kestiğimiz yaratıklardan daha kötü kılıçlar düşüyor. Hemen bu şanssızlığı üzerimizden atmamız lazım. Tekrar seçiyorum silahı ve tekrar reroll yapıyorum. Evet, bu sefer ikinci seviye ne verdi? Damage mi verdi? Sharpness verdi. Bir saniye bakıyorum. Herhalde kritik şansı mı veriyor bu? Aa, %15 fazla damage veriyor. Bak bu güzel. Bunu sevdim. Şimdi diğer silahıma bakıyorum. Diğer silahımda %20 daha fazla koşu veriyormuş. Bizim koşmaya çok ihtiyacımız yok arkadaşlar. Şimdi diğer silahıma da bir tane shard reroll yapıyorum ve enchant ekliyorum. Oo, bu neymiş? Ben bunu ilk defa gördüm. Kritik vuruş şansımı artıracak galiba, bakıyorum. Evet, %10 daha fazla kritik vurma şansı veriyormuş bana. Güzel, bunu da sevdim. Ama arkadaşlar ben uslanmayacağım. Daha güzel bir şey denk getirmeye çalışacağım ya. En güçlü silahımı yine seçtim. Select dedim ve tekrar shard reroll'a bastım. Güzel bir şey ver. Aha, birinci seviye power verdi. Bunu istemiyorum. Yenisini istiyorum. Bir kere daha çeviriyorum bakalım. Oo, bir şey düşürme verdi. Bu neymiş? Bakalım arkadaşlar hemen. %10 daha az damage vuruyormuşuz. Hemen bunu üzerimden atmam lazım. Tekrar reroll yapıyorum ve evet. İkinci seviye sharpness verdi. Şansımızı daha fazla zorlamasak mı acaba? Evet, %15 daha fazla sword damage, yani kılıç damage'i veriyor. Güzel, tamam, kalsın burada, daha fazla şansımı zorlamayacağım. Bu arada arkadaşlar bu haritalara gelemeyen varsa size haritalara bir gezdireyim şöyle. Zaten en sonuncu haritayı göstermiştim. Bir de en sonuncudan önceki haritayı göstereyim şu şekilde. Burası böyle bayağı böyle cehenneme falan benziyor. Bakın yukarıdan lavlar falan akıyor arkadaşlar. Burada böyle şeytanlar var. Bunlara tek atabiliyorum artık tabii ki. Bir koyuyorum tek yiyorlar. Arkadaşlar oyunun girişinde ne var biliyor musunuz? Dungeon var. Ve dungeon'ın içerisinde ne var biliyor musunuz? Dungeon'ın içerisinde dungeon var.
Enes, bu espriyi çok aradın mı gerçekten ya? Bu nasıl bir espri anlayışı arkadaş ya?
Ya tamam, espri yapmamıştım aslında. Dungeon'ın içinde hem dungeon var hem de bir tane zaman yolcusu var. Arkadaşlar burada shop'umuz var bizim. Ve bu shop'umuz süreli. Yani time trial shop. Belli sürelerde geliyor sadece. Ama ben her seferinde burada gördüm bunu. Hiç olmadığını görmedim şu ana kadar. Dungeon'ın içerisinden elde ettiğiniz materyallerle, yani materyal dediğim şu arkadaşlar, Vibrant Shard. Bu Vibrant Shard'larla buradan şans alabiliyorsunuz. Coin boost alabiliyorsunuz. Power boost alabiliyorsunuz ve Raid tickets alabiliyorsunuz. Yani raid bileti alabiliyorsunuz. Biraz önce bedava alma yolunu da gösterdim. 4-5 dakika sonra dungeon'da açılacak. Size dungeon'ın içerisinde göstereceğim. Oradan buradaki itemlar düşüyor arkadaşlar. Bakalım neler düşürebileceğiz bugün. Birkaç dakika sonra bu kapı açılacak, içeri gireceğiz. Ondan sonra maceramız başlayacak. Ben şimdi kalabalık bir serverdayım. Kalabalık serverlarda dungeon'lara girerseniz sizlerin ödüllerini çalma şansları var. O yüzden ben gittim VIP server aldım. Yani kendime özel server aldım arkadaşlar. Şimdi çıkacağım, kendi serverıma gideceğim. Bakın kendi serverıma geldim. Kimsecikler yok. Bakın gireceğim şimdi buraya. Kendi kendime bütün dungeon'ı bitireceğim ve bütün ödülleri ben alacağım. Bakın dungeon'ın kapısı açıldı arkadaşlar. Bir dakika süre var. Her yarım saatte bir geliyor. Mesela saat 12'de geliyor, 12.30'da geliyor. Böyle buçuklu saatlerde ve tam saatlerde geliyor. 12, 12.30, 1, 1.30, 2 diye gidiyor. Bu şekilde giriyorsunuz ve tekrar böyle size soruyor girecek misiniz dungeon'a diye. Evet diyorsunuz. Ve dungeon'dasınız şu anda. Bir 30-40 saniye daha bekleyeceğiz. Bu kapı açılacak ve dungeon'a gireceğiz. Arkadaşlar her bölümü tamamlamak için tam 5 dakikamız var. Yani her bölümde 2-3 tane yerden oluşuyor. Şu an bu odayı bitireceğim. Başka bir bölüme geçeceğiz. Şöyle goblinlerle başlıyoruz. Arkadaşlar her şeye ben tek atıyorum. Siz tek atamıyor olabilirsiniz. Zamanla siz de gelişeceksiniz. Merak etmeyin. Odadaki tüm yaratıkları bitirdiğimizde diğer oda açılıyor. Yukarıda bir tane geri sayım var. Muhtemelen birkaç oda sonra boss gelecek. O boss'tan sonra bu geri sayım sıfırlanıyor ve tekrar 5 dakika oluyor. Böyle böyle bitirmeye çalışıyoruz. Evet, tekrar bir odaya geldik. Bakın gördüğünüz gibi boss'un olduğu oda açıldı. Şimdi boss'un işini bitireceğiz ve bize bir tane ödül verecek. Bakalım ne verecek? Spiked Ring verdi arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar gri olduğu için böyle ezik oluyor. Genelde böyle sarılar ve böyle rainbow yani gökkuşağı temalı olanlar güzel oluyor. Ben bunu delete edeceğim çünkü yerim de yok zaten. Bunu da delete edeceğim. Bunlar da çok işime yaramıyor. Şu soldaki logonun üstüne gelip E'ye basarsanız genellikle ışınlanabiliyorsunuz. Bazen ışınlanmıyor. Eğer ışınlanmazsa gelin bu masanın ortasındaki şeye E'ye basın. Yani bilgisayarda olanlar için söylüyorum. Tablette ya da telefonda farklı olabilir. Kapı açıldı. Girdik. Şimdi hızlıca devam ediyorum arkadaşlar. Sadece bosslarda göstereceğim size. Yani dungeon'ın mantığını anlamışsınızdır zaten. Yeni bir boss'a geldik arkadaşlar. Bakalım bu ne verecek? Hop. Wood Mug verdi. Aa, bir saniye, bu güzel bir şeye benziyor. Çok da önemli bir şey değilmiş arkadaşlar. %12,5 damage veriyormuş. Hemen siliyorum. İşe yaramayan her şeyi siliyorum. Bakalım bu sefer ışınlanacağım mı? Evet, ışınlandım gördüğünüz gibi. Ve 12. odadayız arkadaşlar. Bir tane daha boss geldi. Bu samuray mı ne, böyle tek yiyecek benden ama öyle tip tip bakıyor. Al. Vallahi tek yedi. Saat verdi. %50.63 diyor. Sanırım hiç nadir bir şey değil. Evet değil. %7,5 daha fazla para veriyormuş.
İptal ettik, sildik. Bu arada dungeonlara ücretsiz bir şekilde girebiliyorsunuz arkadaşlar her yarım saatte bir. Yani raid biletine falan gerek yok. Girişler serbest. O yüzden dungeonları bayağı bir kovalamanız lazım. Ama dediğim gibi boş serverda girmeye çalışın. Dolu serverlarda problem oluyor. Mesela şimdi bu yaratıklar ortak. Yani ben öldürdüğümde diğer kullanıcının ekranında da gidiyor. Mesela son bir tane canavar kaldı. Bir sonraki kapı boss mesela. Ben burada bu canavarı keserken adam burada bekliyor. Ve ben bu canavarı kestiğim anda boss'a doğru koşmaya başlıyor ve ilk önce o öldürdüğü için içindeki item'ı o alıyor. Yani boş serverlarda girerseniz daha iyi olur. Horn verdi. Bu neymiş? Boynuz. Bir saniye. Evet, bu da dandik bir şey. Arkadaşlar 2,5 dakikamız kaldı ve hala bunları kesemedim. Yani muhtemelen diğer odaya falan geçemeyeceğim. O yüzden hiç uzatmadan pet açmaya başlayalım bence. Dungeon yeter bu kadar. Arkadaşlar şimdi pet açma taktiklerinize bakacağım. Yorumların hepsini videoda gösteremesem bile hepsini okuyorum. Merak etmeyin. En baştan başlıyorum arkadaşlar. Egozer demiş ki geldi günün videosu. Eline emeğine sağlık kral. Teşekkür ederim. Eğer 6 defa yumurtanın üstünde zıplarsan epic pet gelecektir demiş. Deneyelim hemen. Hatta bir saniye arkadaşlar, pet açmaya başlamadan önce şu şekilde şansımızı alalım değil mi? Hazır shop buradayken hemen luck boost'umuzu ver bize bakalım. 10 dakikalık yeter mi? Yetmezse bir daha alırız, sıkıntı yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, üçlü açmam var arkadaşlar. Multi açıyorum. Güzel bir şey ver dedim. Vermedi. <laughs> Taktik için teşekkürler. Taktiklerini yazmaya devam edebilirsin. Kerem Kırcalı demiş ki totem 3 kere yumurtanın üstünde zıpla, 5 kere oyunda dön. Rare ya da epic. Şanslıysan efsanevi çıkabilir. Yumurtanın üzerinde 1, 2, 3 kere zıpladım ve 1, 2, 3, 4, 5 kere döndüm ve deniyorum bakalım ne çıkacak. Rare çıktı. Güzel. Hiç yoktan iyidir ama ben bu Rare'leri siliyorum arkadaşlar. Çünkü benim bütün petlerim zaten Mythical falan olduğu için Rare'ler işime yaramıyor. Efe ve Selen demiş ki abi taktik Epic Pet çıkmayacak de Legendary çıkacak. Ters psikoloji diyorsun. Severim. Epic Pet çıkmayacak. Deniyorum. Bakalım yedi mi? Aha bir saniye. Epic Pet çıktı ama Legendary çıkacaktı değil mi taktiğe göre? Olsun, Epic de iyidir arkadaşlar. Ben Epic'leri silmiyorum. Epic'ler de işime yarıyor çünkü. Gördüğünüz gibi burada Rainbow Epic'lerim var. Güzel güzel, teşekkürler. <laughs> Sweet Candy demiş ki abi totem, abi 3 defa Enes Efe'de, ondan sonra bir defa gerçek hayatta dön demiş. Enes Efe, Enes Efe, Enes Efe ve dönüyorum. Evet arkadaşlar, döndüm ve açıyorum. Bakalım güzel bir şey verecek mi? Yine şansımız pek yaver gitmedi. 4 dakika şans boost süremiz kalmış arkadaşlar. Otomatiğe bırakacağım. Bakalım neler çıkacak. Çok merak ediyorum. Şöyle chat'e bakalım. Chat bomboş. Yani burada Legendary falan çıkartsaydık eğer burada yazacaktı. Şöyle otomatiğe alıyorum. Bakalım neler çıkacak.
Evet arkadaşlar, chatte 3 tane bildirim var. Yani ya Mythical ya Legendary ya da başka bir şeyler çıkarttık. Bakalım neler çıkartmışız. Hemen chat'i açıyorum. Ana, bir tane Mythical çıkartmışım. 2 tane de Legendary çıkartmışım arkadaşlar. Hemen şu şekilde bakıyoruz. 1.2 milyonluk Shiny Mythical çıkartmışım. Direkt Shiny çıkmış arkadaşlar. Yani birleştirilmiş hali. Oha! Efsane bir şey bu. 1.2 milyon güç veriyor. Equip Best dedim ve bakıyorum. Woohoo! Arkadaşlar arka kısımda gözüküyor Shiny. Gördüğünüz gibi iki tane Mythical petim var. Bir tanesi Shiny. Diğer Legendary petlerim de burada arkadaşlar. Bunları nerede Shiny yapacağınızı biliyor musunuz? Videoyu kapatmadan onu da göstereyim. Shiny'leri Skull Cove'da yapıyorsunuz. Bu makinede yapıyorsunuz. Hatta size şöyle hızlıca göstereyim. Bir tanesini Shiny yapalım. %90 diyor. %90 şansla Shiny yapacağız. Bir tane daha lazım. Ama neyse, bir şansımızı deneyelim. Umarım şanssız olmayız. Evet. Sıkıntı yok arkadaşlar. <laughs> Güzel geçirdik. Arkadaşlar Aether City'de de Celestial yapabiliyoruz. Buradan da yani Rainbow arkadaşlar, bu diğer oyunlardan bilirsiniz. Buradan da böyle Rainbow olarak birleştirebiliyoruz. Abone olup yorum yapıp like atan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu video gerçekten çok güzel oldu. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.